Fade away, you and I won't last. Fuck all of your love, I put it into the past. And fuck all of these hoes, money don't make you have class. Fuck all of the drama, can I see you shake that ass? Baby, go and shake that ass. Shake it off for me. Look into my eyes and tell me what you see, yeah. I know it's just lust, I know you don't love me. I don't want your trust, you just want my money, yeah. You don't really love me. Yeah, you on my mind, but you never bring me peace. Living in hell, wish that I could see the sea. Sleeping in the sky, stay far away from me. Flying in my dreams, I know that it's the L S D.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Main hesaptayız. Elomuz bir tık güzel. Ee, karşımızda havai fişek Diana var lan. Bir tane Grandmaster, bir tane Master, ben Diamond birim, iki tane, üç tane de Diamond'ız abi takımda. Jungle'da Vayne'imiz var. Ben trollüyorum falan dedi şampiyon seçiminde. Direkt oyun başlar başlamaz Jungle sevmiyorum, I'm trolling falan yazdı, direkt kit dedi. Ne olacak ben de bilmiyorum. Elimiz Yasuo'ya ısınıkken Yasuo'dan devam edelim dedim. Karşı saldırı hızı aldım. Normalde kritikte de başlayabilirim. Aslında kritikte de başlasak ee,
Rüzgarı takip et. Ama arkanı kolla.
Jax'in karşısında Sett, Vayne, Rengar falan çok kötü şampiyonlarımız var ya. Nasıl kazanacağız, ne olacak hiç bilmiyorum.
Beni mi öldüreceksin?
Videonun başında bir like atıp kanala hala abone değilseniz abone olursanız bana bayağı destek çıkmış olursunuz.
Dene Geçmiş geçmişte kalsın.
Bir abone ol tuşuna basarak şimdiden abone olan kankalarım adamın dibidir. Şimdi trade'e girer miyiz? İlk önceliğimiz o olacak.
Aptallığa çare yok.
Şöyle bir tane vurup minyonların canlarını eşitlemeye çalışacağım. Ha. İlk o iki level olmasın ki minyon üstünlüğünü adama vermeyelim. Şurası wardlu. <clears throat> İlk ben iki olacağım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Dikkatli oynuyorum. Güzel.
Onurumla öleceğim.
Aha, dakika, daha dakika bir ya. O minyonu da alayım ben şöyle.
Suçlulara uyku haram.
Daha dakika bir be kanka. sıfır sıfır ellide falan geliyor, hayırdır. <clears throat> Git oyna oğlum. Vur duvar adamı kes.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Görüyorum onun orada olduğunu. Tek atmaz sana da bana atar. Al işte. Yani Vayne. Yazık kafana ya. Büyük minyon da kaçırdım. Vallahi büyük minyonu kaçırdım ya.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Suç sende ya. Suç bende bende. Niye gidiyorsun ki yardıma? Bırak ölsün orada. Korkuyorsa gitmesin. Flash yok, ignite yok.
Kim olduğumu unutmayacağım.
<clears throat> Büyük minyon kaçırdım ya. Kötü oldu. Güzel. Nasıl kesti lan bilmiyorum. Bakmadım da. Saldırı hızı aldım. Zaten kritiğimiz var. Kese... Oy. Neyse güzel güzel. Diana'yı düşürdün en azından.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Diana'yı düşürdün de. Benim elimdeki char Yasuo. Ben de bir tık geri düşmüş gibi hissettim şu an. Yavaş pushlayacağım minyonları.
Artık kaçmak yok.
Rengar ne kadar çok gank atıyor. Rengar olmasına rağmen. Güzel gankleri var adamın. Çok boş yedim Q'yu ya. Boşuna pasifim gitti.
Bu dövüş senin harcın değil.
Adamla trade'i kazanamıyorum. Damage'im etmiyor. Vayne geldi diye agresiflenedim ama. Ne oluyor oğlum?
Eve giden yolu arıyorum. Seni buradan hemen göndereceğim.
Hadi. İttirsen adamı. Ya adamı ittir de ulti atayım diye bekledim lan.
Kim olduğumu unutmayacağım.
<clears throat> Trollüyorum dedi, iki kill aldı. O da güzel kafa kardeş.
Artık kaçmak yok.
Güzel. Tüm minyonları pushladık. bin sekiz yüz gold'umuz var.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Solari'yi bitirdik. Büyü direnci item almayacağım arkadaşlar. Bu aralar Yasuo'ya aklın sonu bana gereksiz geliyor. Neden? Çünkü hasarı yok itemin. Nerede o? kırk beş saldırı hızı, elli büyü direnci. Saldırı hızı ve büyü direnci veriyor. Yani saldırı hızı Solari'den mahvolmuştan alsak daha karlı. Üstüne mahvolmuş can çalma veriyor. E, ürünlerimde de can çalma var.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ayakkabıyı da can çalma alırım. Gidip de aklın sonunu almam. Aklın sonu hasar verdirtmiyor arkadaşlar. Saldırı hızı verdirtiyor fazlasıyla. E tam saldırı hızı veriyor. Bu sefer çok Q atıyorsun. E lan bir bakıyorsun Hero damage atmıyor. Kesemiyorsun birebir de adamı.
Eve giden yolu arıyorum.
Sett şurada. Herald kesiyor.
Sett Herald kesiyor babacım, alo.
Bu dövüş senin harcın değil.
Alamazsan kuleyi worth değil. Oğlum ne oluyor?
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor. Seni buradan hemen göndereceğim.
Hiçbir kill bende kalmaması peki.
Suçlulara uyku haram.
First kuleyi aldık. Güzel. İlk kuleyi aldık. Ee, Herald'ı verdik. Herald'ı verip. Aa, karşıda Prenses Leia var lan.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Tam Flamer ya. A D C main o kız. Jinx falan oynuyor. Tam Flamer ya. Şöyle bir base atayım.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Ben oyunu bayağıdır oynamıyorum diye benim Elo'yu ben düşük sanıyorum da Prenses Leia Challenger oyuncu bu arada. Yani geçen sezonlar falan bayağı eşleşiyorduk.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Çok flame attığını hatırlıyorum, o kadar. <clears throat> Buralarda ne oluyor kanka? Bir kavga dövüş var şu an.
Varlığa çare yok.
Yasuo da bu aralarda kill alamıyor ya. Bana kill lazım artık. Hadi hadi. Öldürdüm seni.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Sonunda kill aldım. Oğlum daha yeni ulti attı bu adam yukarıda ya. Oy. Ashe ulti işaretliyor. Evet, Ashe yukarıda ulti atmıştı. Ben de şaşırdım. Bir dragon alamadık hala ya. Şu Jackson artık oyuna gelmesi lazım. İkinci kuleyi darlıyor çocuk. Gelsen oğlum artık oyuna.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
İlk kuleyi aldım, bırak gel daha. Ke kesemiyoruz. Dağıttın sen orayı. Hepsi low H P, orayı kazandık. Dragon al, dragon al.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Buradan plate alayım. yüz elli gold sadece bana gelsin. Oh. Seni teke tekte dağıtırım ya. Tut. Ah be oğlum.
Geçmiş geçmişte kal.
Ya ama kanka. Biden ama kanka şu midde artık beni ya. Vallahi Biden Rengar ya. Çok darladın midde oyun başından beri. Ha, Vayne de geldi gelmesine de. Hatta kestik adamı, daha worth ama. Darlandım kanka midde, hiç agresif yapamıyorum. Şunu verse acaba agresif yapar mıyım? Bir de böyle deneyelim.
Kim olduğumu unutmayacağım.
En azından engage başlatmayı deneyeceğim. bir iki dört oldu skorumuz.
Ee, şöyle bir göz atıyorum şu an. üç kişi yukarıda low H P, mid'de Diana var. Mid kuleyi sana hiçbir şekilde vermeyi düşünmüyorum. Ölsün artık.
Suçlulara uyku haram.
<laughs> Vay arkadaş. Yine kill bende değil. Al al. Hiçbir şey yok. Adamın önüne löpçük diye kill kalıyor. Bize kalmıyor. Zıplattım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük.
Oy çok iyi.
Yumruğumla
Yine kill bizde kalmadı tabi. Güzel dive atıyoruz ama ha. Güzel sıkıştırıyoruz falan. İyi iyi yani. Herald'ı almamız lazım. Fark ettiyseniz arkadaşlar bir tık zorlandım.
eve giden yolu arıyorum.
Smurf'lu daha rahat Yasuo oynuyoruz ama Elo'nun verdiği oyunculukla adamlar daha iyi oynuyor şu an. Yani zorluyorlar Yasuo'yu ki kill de alamadık. Aslında şöyle bir iki kill indirmiş cebe olsaydık büyük ihtimal şu an pat küt pat küt kesiyor olabilirdik.
Kılıcım her geçen gün daha ağır düşüyor.
İşte kill kalmayınca gold alamıyorsun. yedi bin dört yüz gold'um var ama niye dokuz bin olmayasın ki şu an? yedi altı asist, support'ta da altı asist var yani çok fazla. Bu ne oğlum?
Eve giden yolu arıyorum. Artık kaçmak yok.
Ne Yasuo oynadık? Rengar buradaydı. <clears throat>
Kılıcıma saplanıp duruyor.
Güzel.
Aptallığa çare yok.
O kill de bizde kalmadı. Çalamıyoruz da. Lan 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 öldüm. Hah. Tamam saldık.
Eve giden yolu arıyorum.
Orayı bir wardladım ben. İnşallah tarayıcıları yoktur. Mavi alabilirsek alalım. Var mı? Yokmuş. Hemen bir base'liyorum.
Yolumu kaybedeli çok oldu.
<clears throat> üç iki sekiz. Mahvolmuşu aldım. Ee, ebedi sonra kana susamış yapacağım.
Suçlulara uyku haram.
Şu an can çalmam çok yüksek olmalı. Can çalma yüzde otuz iki, can emme yüzde on altı. yüzde otuz ikiye yüzde on altı gayet güzel. Bayağı bir H P toplayabiliriz.
Onurumla öleceğim.
Ah be oğlum. Öl. Güzel.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Bir tane Q tutturursam dive atar mıyım buna? Rengar ulti açtı. Hiçbir şey yapamaz o ultiyle. Boş ulti. <clears throat> Ama ayrı gidersen sana tek atar.
Suçlulara uyku haram.
<laughs> Adamı gitti, ejderi çaldı lan. Çok riskli, çok riskli.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ah be abi. Beni koru, beni koru. Can çalmaya bak. Çok iyi.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Helal. Yine Yasuo ile yine iyi oynadık. Yine takım bitti. Şey F F verdiler ya. Yasuo oyuna geçince hep F F'liyorlar abi. Öyle bir şey var oyunda ya. Ne zaman Yasuo oyuna geçti hep o zaman F F'lendi oyunlar. Şimdi hep diyorsunuz ki abi rakibin elosunu göster, takımın elosunu göster. Göstereyim. yüzde seksen altı verdi la bize.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Çok iyi oynadık ama dediğim gibi M V P de olduk. Kill kalmıyor ya. Anlamadım ben de, kill alamıyoruz. beş iki dokuz oynadık. on sekiz K en yüksek damage'i vurmuşuz. Şöyle bakalım elolara. Ustalık. Grandmaster, Elmas iki, Elmas iki, Elmas bir, Ustalık, Elmas iki, Üstatlık ve Elmas dört. Hemen hemen aynı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala like atıp abone olmadıysanız abone olmanız çok önemli. Hızlı hızlı kırk bin olalım. Son iki bin abone kalmış. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You believe God is a woman.